Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda E S X'in eğitimiyle ilgili birinci videoyu çekeceğiz. Bu videomuzun başlığı E S X kurulumu yapacağız ve E S X nedir? İşte diğer sanallaştırma türlerine göre avantajları, dezavantajlarını konuşacağız. Bir yandan da ben makine kurulumumu yapacağım. E S X kurulum için ben E S X üzerinden E S X kurulumu yapacağım. Hem ilerideki zamanlarda siz de bir fiziksel sunucu alıp üzerine E S X kurup lab ortamınızı ayarlayabilirsiniz. Ekstra bir fiziksel sunucu alıp paranızı, e, çöp atmaya gerek yok. Bunun için birkaç, e, nasıl yapıldığını göstereceğim. E S X şeklinde bir makine ismi oluşturuyorum. Buradan müsait olan diskimi seçiyorum. Burada herhangi bir ayar yapmıyorum. Burada arkadaşlar Other, şöyle VMware sekiz ve sonrası. Eğer E S X sürümünüz düşükse e, sekiz nokta sıfır gözükmez. Yani sekiz nokta sıfır sekiz sürümler için gözükür. yedi, yedi sürümler için gözükür. Bilginiz olsun. Yani, e, sekiz gözükmüyorsa yedi ve sonrası seçebilirsiniz. Problem olmaz. Ben buraya sekiz C P U, sekiz gigabayt RAM, iki yüz gigabayt disk verip bunu Thin Provision olarak seçiyorum. Datastore I S O. Burada ben I S O'larıma göre bakıyorum. Nerede I S O'm? Burada. OK dedim. Tikimi işaretledim. Next deyip devam ettim. Benim sanal sunucum oluştu. Bunu açıyorum. Buradan direkt kuruluma başlıyor. Şimdi arkadaşlar biz E S X kurulumunu yapıyoruz. Bir yandan da E S X nedir? Diğer sanallaştırma türlerine göre işte Proxmox, K V M sanallaştırma gibi diğer teknolojilere göre, Hyper-V M gibi diğer teknolojiye göre farkları nedir? Bunu anlatayım size. Şimdi arkadaşlar E S X, e, Bare Metal Hypervisor denilir. E S X işletim sistemi gerektirmeyen doğrudan fiziksel donanım üzerinde çalışan bir sanallaştırma platformudur. Bunun, e, yanı sıra hafif ve verimlidir. Yani küçük bir disk alanına sahiptir. Kendi özel işte I S O'su vardır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. E, sonrasında, e, s-, düşük say-, şeylere düşük kaynak kullanımına sahiptir. Yani E S X'in kendi sistemi çok düşük kaynağa sahip. bir gigabaytın altında çalışıyor. Çok, e, az bir I S O dosyası vardır. yedi yüz sekiz yüz megabayt. E, yönetim kolaylığı vardır. Demek ki görmüş olduğunuz üzere ben buradan vCenter dediğimiz şey. Şu an bu gördüğünüz vCenter. Birazdan kurup arayüzüne gireceğim şey de E S X olacak. Neden vCenter kullanıyorum? Çünkü, e, makinaların bazen klonlamam gerekiyor. Ya da farklı bir E, taşıma yapmam gerekiyor. Aynı zamanda biz VMware tarafında hizmet verdiğimiz için müşterinin sunucusunu kendi Hype Lab'larımızda çalıştırıyoruz. Orada mesela veri kurtarma işi yapıyoruz. O yüzden ben vCenter kullanıyorum. Siz E S X kullandığında benim arayüzümle kendi arayüzünüzü kıyaslamayın. Sonrasında yönetim kolaylığı olarak gerçekten VMware'in arayüzü kolay ve basittir. Burada karışık görünse de, e, çözüyorsunuz bunu. İşte YouTube'da bir sürü kaynağı var aynı zamanda VMware'in. Bir diğer platformlara göre çok stabildir. Yani durduk yere patlamaz, çatlamaz, bozulmaz, e, hata vermez kolaylıkla. Genelde kurumsal firmalar bunu çok kullanır çünkü canlı geçiş sistemi vardır. Yani siz makineyi kapatmadan, e, canlı olarak makineyi başka bir fiziksel sunucuya, başka bir hypervisor'a aktarabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra <clears throat> donanım uyumluluğu vardır. Neredeyse tüm donanımlarda sorunsuz şekilde çalışır. Bu da E S X'i çok, ıı, üst kademeye getirir. Bunun yanında, e, güvenlik olarak çok da güvenli değil. Bunu biliyoruz. İç güvenlik olsun, dış güvenlik olsun. Dış güvenlikten kastım uzaktan kod yürütülebilir eğer siz E S X'inizi filtrelemezseniz. Her I P'yi açarsanız, özellikle S S H portunu açarsanız hacklenmesi çok kolaydır. Exploit D B. Hadi bak şurada da hatta size göstereyim. Bunu da kimse göstermez. Exploit D B, D B. Exploit D B arkadaşlar genelde kişilerin burada herhangi bir yazılım donanıma bir şey ya-, e, paylaşma sitesi. Exploit zararlı yazılım paylaşma sitesi. Şöyle bir VMware'e bakalım. Görüyorsunuz burada halen da, e, şey çıkıyor, güvenlik açığı çıkıyor. Mesela burada, e, şey yapılan tarih, yayınlanan tarih, açıklamaları, işte remote, multiple yazan kişi, burada paylaşan kişiler çıkıyor. E, bir de E S X olarak arattığımda iki bin dokuz demiş. vCenter dersem en son iki bin yirmi birde vCenter çıktı deniliyor ama vCenter şu an güncel açığı var ama burada paylaşılmıyor. Bu GitHub'da paylaşılabiliyor. Genelde GitHub'ı da takip edin mutlaka. Exploit D B'yi de takip edin. Ee, biz bunları haftalık, aylık olarak takip ediyoruz. Ona göre, e, şey yapıyoruz. İndirip kodlarını inceliyoruz. Ona göre bir aksiyon alıyoruz. Böyle şeyleri takip etmeniz gerekiyor. Ne olur ne olmaz. E, sonrasında vMotion sanal makineleri durdurulmadan bir sunucu di-, bir sunucudan diğerine taşımasını sağlıyor. Ee, yüksek high availability dediğimiz yüksek erişilebilirlik desteği var. Sistem arızaları durumunda sanal makinelerin otomatik olarak yeniden başlatılmasını ve başka bir node'da başlatılmasını sağlıyor.
D R S dediğimiz Distributed Resource zamanlayıcı kaynakların yük dengelemesini otomatik olarak yapıyor, optimize ediyor. Bu ne demek? Örnek olarak bu sunucumdan benim üç tane var. Ben makineleri yığdım. Çoğunu da birinci sunucuya kurdu. Birinci sunucudaki bir sanal sunucu kaynağı yükselirse onu otomatik olarak ikinci ya da üçüncü sunucuya taşıyor. <clears throat> Böylelikle makinelerin performansı düşmüyor. Sonrasında snapshot özelliği var. Bu birçok şeyde artık var. Çok da bu önemli değil. Aynı zamanda, e, <clears throat> basit bir kurulumu var. Çok çok basit bir kurulum var. Hatta geleceğiz buna. Hemen geldik. Enter. F on bir. Burada, e, birden fazla diskiniz çıkabilir. Hangi diski kurmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Enter. Şifre yazıyorum iki kere. Enter. F on bir. Bu kadar. Kurulum bitti. Kurulum bitti. Şimdi sonrasında I P yapılandıracağız. Bunun yanında <clears throat> dezavantaj olarak V R, VMware'in lisans maliyetleri çok yüksek. Çok yüksek olmasının sebebi sizden bu para iki üç yıllık toplam tutarda alması. Yani üç bin, beş bin, sekiz bin, on bin dolara kadar lisans maliyetleri özelliğine göre değişiyor. Ama bunu kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Retail lisanslar var. Yani Google'da bulabilirsiniz. Get, şöyle yapalım. GitHub VMware GitHub VMware License Keys dediğinizde şurada bir sürü lisanslar çıkıyor. Burada bakayım. Burada Fusion var. Gerek yok. Heh, mesela burada E S X'in ve vCenter'ın lisansları var. Yani bu kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Burada key'leri direkt E S X'e yazdığınızda ben de size göstereceğim bunu. Hızlı bir şekilde tık tıkla lisanslıyorsunuz. Ekstra bir script kurmanıza ya da bir şey yapmanıza gerek yok. Güvenlik açığı teşkil etmez bu lisanslar. Sonrasında, e, başka ne önerebilirim? VMware'in iç açığından bahsedelim. Genelde arkadaşlar VMware üzerine bir sanal sunucu satışı yaptığınızda A R P saldırısı yemeniz yüksektir. Ya da V P N Wireshark dediğimiz büyük de V P N şeyi altyapılarıyla network'ü s-, e, satüre etmeniz kolaydır. A R P saldırısı ile network'ü satüre etmeniz kolaydır. Yani VMware'in biraz iç kısımlarında, e, güvenlik çok iyi değil. Dışında iyi, dışında idare eder ama içinde yani çok sıkıntı. Bunun için VMware'in N S X dediğimiz bir altyapısı var. VMware N S X miydi?
Aynen öyle. İnşallah biz de bunu kuracağız. Burada network'ü tamamen ayrıştırıyor, optimize ediyor, network güvenliğini şey yapıyor. Hatta burada da zaten eee, birçok şeyde belirtmiş. Neler yapabileceğine dair videoları falan var. Bunu gelecek zamanda deneyeceğiz inşallah. Abone sayım çok olursa. Hani bir tane böyle kabin alıp içerisinde tamamen enterprise hizmetleri videosunu çekeceğim. vCloud Director, yüksek erişilebilir replikasyon, klon, aktif pasif çalışma ve benzeri büyük şeyleri planlıyoruz. Sonrasında da zaten inşallah güzel şeyler çekeceğiz. Kurulumum bitti. Reboot atıp I P yapılandıracağım. Ben şimdiden I P adresini ping atayım. Ben bir şeyi kurarken I P adresini canlı olarak ping atıyorum ki olup olmadığını hızlı bir şekilde anlayabileyim. Yani VMware'in kurulumu hep aynı. Bu beş sürümünden beri sekize kadar hep aynı arkadaş. Hiç değişmiyor. Adamlar orayı hiç bozmuyor. VMware'in en sevdiğim yanı o. Şimdi bu kısım böyle geldi. Eğer siz D H C P network kullanmıyorsanız I P ile yapılandırmanız gerekiyor. D H C P kullanıyorsanız I P otomatik olarak yapılanıyor. F ikiye bastım. Şifremi girip Enter'a bastım. Burada böyle zaten direkt menü geliyor. Configure Management Network butonuna basıyorum. I P v dört Configuration'a basıyorum. En aşağı gelip Space tuşuna basıyorum. Burada I P adresimi yazacağım. beş dokuz iki yüz elli bir nokta dokuz iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır değil iki yüz kırk sekiz. Sonrasında beş, yanlış tuşa bastım. beş dokuz iki yüz elli bir nokta on dört. Buradaki I P adreslerinizi sunucuyu aldığınız yerden talep etmeniz gerekiyor. Bu benim I P adreslerim. Benimkini kullanmayın. Ok tuşuna bastım. Bir de D N S'imi yapılandırıyorum. sekiz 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 E S C'ye bastım. Yes tuşuna bastım. Bakalım ping gelmiş mi? <clears throat> Pingim geldi. Bir de şunu göstereyim size. İnsanlar hep bunu yanlış yapıyor. Ya burada patlıyor. Bir fiziksel sunucunuz var. Genelde H P, Dell serverlar, I B M'lerin arkasında dört tane Ethernet port olur. Sıfırdan bir, iki, üç, dört tane. Soldan sağa genelde gider. Onun bir tanesini siz Ethernet kablosunu takıyorsunuz. VMware orada aktif ediyorsunuz. Ama kimse gelip de Configuration Management Network, Network Adapter kısmına gelip buraya bakmıyor. Normalde burada dört tane adaptör çıkar. Hepsini işaretleyip Space'e basıp OK deyip onu hepsini aktif etmeniz lazım. Neden? Veri merkezinde bir işlem yaptırırken, e, kabloyu örnek olarak veri merkezi personeli sıfırdan çıkardı. Unuttu, onu diğer uca taktı. Ne oldu? Bu sefer Ethernet gelmedi. Ama siz buradan tüm adaptörleri aktif ederseniz sıfıra taksa, bire taksa, ikiye taksa veya üçe taksa ağınız gene aktif olacak. Orada VMware tüm adaptörler algılıyor. Ama bunu birçok insan burayı işaretlemiyor. Bunu da aklınızda bulunsun. Bunu da kimse söylemez size. Şimdi <clears throat> gelelim şeye. Ay, lisansı kapatmaya iyiydi. Ben size lisanslamayı da göstereyim. beş dokuz iki yüz elli bir dokuz. Sonrasında kullanıcı adım root, şifremi belirlediğim bir şifreyle yapıyorum. Burada kurulumum tamam. İlk öncelikle ben lisanslamayı yapayım. Hazır burada şeyim açıkken. E S X vCenter sekiz, E S X sekiz. Şunların bir tanesi yüzde yüz çalışıyor. Manage'e geliyorum. Burada licensing kısmına geliyorum. Sonra bunu burayı boşlukları siliyorum. Check lisans dedik. O bu e, şeyimiz oldu artık. Lisansımız tamam. Lisansladık. Sonrasında arayüzümüz böyle. Arayüze dikkat edilmesi gereken şeyleri söyleyeceğim. Birincisi, I S O çekerken mutlaka ve mutlaka S S H portunuzu kapatın. VMware'in şöyle bir olayı var. Siz S S H portunuzu açık bırakırsanız, örnek olarak burada E S X kendini şey yaptı. Siz çıkış yaptınız. Belirli bir süre sonra girmediniz, çıktı. Siz buraya yazıyorsunuz şifrenizi, girmiyor, hata veriyor. Yazıyorsunuz girmiyor, yazıyorsunuz girmiyor, hata veriyor, kilitleniyor kendisi. Root girişini kilitliyor. Bunun çözümü ise makineyi yeniden başlatmak ya da beklemek. O yüzden S S H portunuzu ya filtreleyin ya da kapatın. O yüzden şifre hatası almanız normal. Sonra yok benim sunucum hacklendi tribine kapılmayın. Şimdi sizin için bir tane I S O çekelim. Burada I S O çekmeyi de göstereyim ben size. E, makineme sağ tıkladım. Enable Secure Shell dedim. Geldim buraya.
Bir şey deneyeceğim. Burada gözüküyor mu? Aynen burada gözüküyor. Tamam, şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. C T R L C C D, direkt bu diskin içine girdiniz. Tamam mı? Şöyle şu diskin içine girelim. Ee, Data Store Browse diyelim. Create Directory, Create Directory deyip böyle küçük bir tane I S O yazalım. Karışmasın I S O'larımız. Çirkin olmasın. Sonra C D I S O dedik. I S O'nun içine girdik. Benim burada kendi sistemde girgin nokta net nokta tr'ye girdiğinizde I S O'lar, örnek olarak Windows I S O çekelim. Ne çekelim? Windows Server iki bin yirmi iki çekelim. Download dedik. Bunu indirme bağlantısını kopyala diyorum. Bunu kapatıyorum. Şöyle büyüteyim, size daha rahat görün. Wget yazıyorum. Başına sağ tıklayıp Enter'a basıyorum. Eğer bu şekilde hata alırsanız, işte bad adres hatası alırsanız C T R L C yukarı ok tuşu, Kontrol A tuşu, H T T P S'yi silip H T T P olarak değiştiriyorum. Direkt I S O'yu çekiyor. Sıfır sıkıntı. Bizde her şeyin bir pratiği var. Bu eğitimler diğer eğitimlere benzemez. I S O'yu çekiyoruz ve I S O çektikten sonra bu kısmı bitiriyoruz. Şurayı kapatayım. Bunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Burada da gözükecek zaten. Refresh diyeyim şöyle. I S O geliyor, bakın görüyorsunuz. Bunu çektikten sonra ismini değiştirebilirsiniz. Ee, bunun yanında gelecek videoda E S X'in arayüzünü anlatacağım. Nerede ne var? İşte neye dikkat etmelisiniz? Bunu anlatacağım. Eğer bu eğitimden memnun kaldıysanız yoruma yazın. Eksik anlattığım bir şey varsa yazın. Ee, ben de unutabilirim. Veya videoda çekmeden önce ben bunu kurguluyorum. Ne yapacağım, ne edeceğimi söylüyorum ama video çekerken gerilip unutabilirim. Bunu şöyle bir şey yapabiliriz. Birinci bölüm işte VMware kurulumu, VMware nedir? I S O çekme olarak adlandırdık. Unuttuğum bir şey varsa bir boşluk A, yani birinci bölümün A maddesinde o videoyu çekerim. O yüzden videolar karışmamış olur. Ee, genel olarak şeyim bu kadar. Şimdi mesela S S H'de işim bitti. Ne yapıyorum? Hemen buradan Actions kısmına geliyorum. Services Disable Secure S S H ya da buradan da sağ tıklayabilirim. Services Disable Secure S S H. Kapattım. S S H portumun güvenliğini aldım. Diğer tarafta da ikinci videoda da güvenlik, işte arayüz, ee, data store şeyleri, bunları sö-, göstereceğim arkadaşlar. Şu anlık videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.